Onun için sık sık söylüyorum arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Sık sık söylüyorum. Eşinizden, çocuklarınızdan, dostlarınızdan, yakınlarınızdan helallik dileyin. Bu iş ahirete kalmadan helallik isteyin. Çünkü mahşer günü helalleşmek çok zor, çok zor, çok zor. Ama bu dünyada helalleşebilirsin. Neden isteyin diyorum? Hocam daha gencim, daha sonra söylerim. Yok, gençliğin vakti yok. Gençlik veya yaşlılıkla bu işin alakası yok. Ne zaman gideceğim belli değil. Hangi saatte gideceğim belli değil. Ha bugün ne yapmış? Bayan cemaatimizden bir tanesi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Allah rahmet eylesin. Nerede Hakk'ın rahmetine kavuşuyor? Havaalanında. Buraya gelecek. Türkiye'den buraya gelecek. Yani pasaport kontrolünden geçmiş. Uçağa bineceği zaman bir kalp krizi geçiriyor ve orada vefat ediyor. Bagajları sahipsiz geliyor. Bagajlar buraya geliyor, kendisi orada kalıyor. Kim diyebilirdi ki senin ölümün böyle olacak? Onun için daima sık sık sevdiklerinizle ne yapın? Helalleşin. Güzel bir şey. Şeyi çok seviyorum. Güzel bir adet olarak. İzine gidecek kardeşlerimizin gitmeden önce helalleşmeleri hoşuma gidiyor. Hani cemaat, Müslümin işte izine gidiyorum, hakkınızı helal edin. Onlar helal olsun, helal olsun karşılıklı deniyor. Bu güzel bir şey. Niye? Çünkü gidip var, gitmek var, gelince bulamamak var. Gidip dönememek var, gelince bulamamak var. Yani. Onun için helalleşmek çok.